Ya Türk kahvaltılar unutmuşsun, hatırlayamazsın. Bugün sana bir Türk kahvaltı.
Günaydın arkadaşlar.
Türk kahvaltıya götüreyim. Günaydın de Aydın.
Aydın günaydın de bakayım.
Say good morning.
Bugün ilk günümüz Chicago'da. Aslında çok fazla planlarımız vardı ama düşünmemez, düşünmemiz gereken konular da var. O yüzden
Vallahi kararlarımı değerlendireceğiz.
evet. Hadi gel bakalım.
Aydın hadi gel baba.
Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Ee, burada bir Türk kahvaltıcı mı, restoran mı aşkım?
Ya burada bir sürü Türk var. İstediğin her şey var.
Burada çok fazla Türk seçeneği var yani Türk restoran, Türk yemek seçeneği var.
Fırıncı varmış. Ben şimdi Chicago'dayız. Burada bizim.
Üç gün boyunca Türk yemek yiyeceğim arkadaşlar. Diyete bile ara verdim. <laughs>
Aa, bak işte buralarda.
Ya aslında e, geldik buraya ama biraz da keyfimiz de kaçtı. Filistin olaylarından dolayı da çok moralimiz bozuldu. Dünden beri haberlere bakıyoruz. Kötü olacak arkadaşlar şimdi ama bakın. İstanbul Kafe Restoran. Burası Türk Türk restoranmış. Hadi bakalım. Geldik. Arkadaşlar bakın bildiğiniz Karaköy böreği falan.
So give me one, two oranges.
Simit, su böreği. Burada Türk tatlıları falan da var. Anneciğim her şeyi isteyemezsin ama artık yeter, çok fazla oldu.
Hey, come on, you can't keep wanting everything, Aydın. Finish eating that first.
Bakın baklavalar. Amerika'da ilk defa böyle kapsamlı bir tatlıcı gördüm. Çok güzel. Benim burada diyet yapmam zaten imkansızmış. <laughs> Baksanıza Türkiye'deki gibi aynı pastalar. Harika. Hoş geldin iki yaş sendromu.
Meyve suyu geliyor. Aydın, ah, ah. Ne getiriyorlar? Gizli
Türk kahvaltı, ay bizim Türk kahvaltımıza bakın arkadaşlar ya. Ay nasıl özledik bu lezzetleri. İnanamıyorum.
Börek çok güzel.
Güzel değil mi?
Hmm.
Aşkım Karaköy böreği bu ya. Zaten güzel olduğu belli yani görüntüsünden de. Geçen bunu çok canım istemişti biliyor musun?
Hmm.
Evet, rüyamda gördüm. <laughs> Yemek alalım dedik, yani tatlı alalım dedik. Şu çok güzel gözüküyor. Ben bunu beğendim ama Aylin bunu beğendi. <laughs> Aydın hepsini beğendi. Neyse bunu alalım ya, bir tane alalım. Bakın Türk kahvesi söyledik. Bu da yanındaki ne fark etti mi Nuri?
No.
Leblebi kurabiyesi ama içinde şey var, Antep fıstığı var galiba. Ve yanında da böyle gene Türk pastası.
Oh. Ah, tamam.
<laughs> Ay Türk kahvesi falan o kadar özlemişim ki.
Aha, aha.
Normalde o kadar Türk kahvesi içmem, sevmem ama <laughs> bulamayınca kıymetlendi.
Bulamayınca kıymetlendi.
Anneciğim arkadaşlar ama çok şaşırdım. Ee, zaten e, on birde falan açılıyormuş. Ben tekrar gelirim. Bakayım hatta şöyle uzaktan. Ve gayet güzel ürünler de var. Aa, şaşırdım. Neyse burada. Hii, arkadaşlar şu içerideki yeleklere bakın. İnanamıyorum. Hazırlandım ben. Ee, aslında Nuriler de hazırlanacak ama biraz yağmurun dinmesini bekliyoruz. Dinmez de dinmeye de bilir. Ee, bir de biraz da keyfimiz kaçtı arkadaşlar. Yani ister istemez. Arkadaşlar geldim mağazaya, sabah görmüştüm hatırlıyorsanız. Ee, bunu almaya karar verdim. Aslında çok güzel ürünler var ama zaten diğer ürünleri mağazalarda da bulabilirim. Kısa ürünler. Ama elbise, bu tarz elbiseleri bulamadığım için elbise almaya karar verdim ve bunu çok beğendim. Gayet güzel. Genelde siz bana elbise yakıştırmıyorsunuz. Genelde pantolon, tunik daha çok yakıştırıyorsunuz ama ben elbise seviyorum ya. Arkadaşlar bakın bir de şöyle bir etek buldum. Normalde bu tarz etekler de bana yakışmıyor ama kilo verdiğim için yakıştı herhalde, öyle düşünüyorum. Hatta sivitle bile iyi oldu. Yani biraz daha normal bir sivit olsa, şu an bu tunik ya, e, gayet iyi duracak gibi geldi. Altındaki eşortmana rağmen gayet güzel durdu. Çok beğendim. Bir de bunu alacağım. Bir de çember alacağım. Benim çemberimden nefret ediyordunuz ya. <laughs> Çember buldum burada. Gel sizi gezdireyim arkadaşlar. Şöyle bakın, abiye bölüm var. Benim abiye ile çok işim yok ama ben etek aldım. <laughs> Abiye ile çok işim yok. Şöyle bakın, abiye bölümü falan var. Bizim orada hiç bulunmuyor böyle şeyler. Şunu çok beğendim ama dediğim gibi bunu nerede giyeceğim şimdi? Burada düğün yok, bayram yok. O işler Türkiye'de bıraktık onları. Şöyle hatta fiyatlardan göstereyim size. Fiyatlar bence biraz pahalı ama güzel işte. Tek el olduğu için ister istemez fiyatlar öyle oluyor.
Mesela şu modeller hep Türkiye'de de vardı. Burada da var, güzel. Yelekler. Şu yelek benim hoşuma gitti. Ama biraz fazla uzun. Ama üst kısmı çok güzel, gayet iyi. Ben zaten kot hastasıyım biliyorsunuz. Şimdi alacaklarımı aldım. Mağazadan çıkacağım ben de. Sonra bizimkileri almaya gideceğim. Aa, bunları yeni gördüm. Bakın şu da çok güzelmiş. Kızlar bir de şöyle bir gömlek buldum. Bakın. Rengi çok hoşuma gitti ve kumaşı böyle çok kayan bir kumaş. Bak nasıl anlatabilirim. Şöyle güzel bir kumaşı var. Düşük omuz aslında bana yakışmadığını düşünüyorum ama bunu yakıştırdım. Umarım daha çok kilo verip bunları daha rahat giyebilirim. <laughs> Normalde kilolu gösteriyor. Hadi bir de bunu, bunu alayım. Bitti artık, daha fazla almayacağım bir şey. Artık çıkıyorum. Bu da benim bugünün gezme kombini. Rahat salaş eşortman takımı. Ee, ama gene alacağımı aldım. Çok da hoşuma gitti. Umarım daha da kilo veririm. Daha çok yakışır. Ama çok şevklendim şu anda. Ee, üç gün mola verdim diyetime. Ee, üç kilo verdim. Biraz şevklendim. üç kilo bile çok fark yaratıyor insanda. Yani kendim fark ediyorum. Siz fark etmiyor olabilirsiniz. Ee, ama şevklendim yani giydiklerim yakışınca. Ee, Ohio'ya dönünce diyete devam edeceğim. İşimizi yaptık. Yani aslında indirimde olan ürünleri aldım. Ama arkadaşlar pahalı gene de yani. Bakın ne kadar tuttu. Ee, yani dediğim gibi normal tesettür mağazası olmadığı için aldım. Ee, normalde e, gelir alır mısın bu kadar pahalıya desen. Yani normal mağazaya gitsen çok çok ucuz yani kıyafetler. Hele outlet'e falan gitsen. Ama dediğim gibi bulunmuyor ya, az olduğu için ister istemez. Neyse bir kerelik ihtiyacım vardı en azından. Elbise sıkıntım vardı ve e, etek sıkıntım vardı. Şunu almasam da olurdu. Çember almam gerekiyordu mesela. Şunu almasam da olurdu ama neyse artık ya. Sağlık olsun, bir kerelik yaptığım şey. Normalde de çok alışveriş yapmıyorum. Yani çocuklarıma falan yapıyorum, ayrı konuda. Ee, bir de bulamıyorum dediğim gibi, bizim orada yok. Yaptık bir şey. Evet, Chicago'daki ilk günümüz. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar çünkü hava çok kötü oldu ya. Çok yağmur var. Hani Chicago'da gezeceksek de downtown'a gitmemiz gerekiyor. Herkes orayı öneriyor ama bugün o gün değil işte. Neyse zaten burada üç günümüz var. Bugün olmazsa başka bir gün. Outlet'e gidelim dedi Nuri ama ben de outlet istemiyorum. Ben zaten bir şeyler aldım ve daha fazla para da harcamak istemiyorum. Anladınız mı? Eğer istiyorsan sen gidelim aşkım da.
O zaman İçin gidiyorum zaten.
Ay benim için gidiyorsan gitme. Neyse bugün otelde geçirelim aşkım. Olmadı aşağıda havuz falan var. Eğleniriz. Duruma göre. Bakarız. Bugün otelde geçireceğiz mecbur arkadaşlar. Bugün böyle oldu. Ay, ya da Nuri sen karnın acıktı mı ya?
Şu an dönüşlerse yemek yiyelim ondan sonra
Yani yemek yiyelim olmadı. Yemek yemeye gidelim arkadaşlar. Size şöyle biraz ortalığı göstereyim ama gösterecek bir şey de pek yok gibi sanki.
yani ne göstereceksin?
<laughs> Şöyle Chicago'nun otogalerileri.
Abi sen bunu bir buçuk saat böyle araba sürecekti gerçekten. Kötü ya gerçekten ben ne yapayım ya.
Ben bir de trip attım Nuri'ye gitmiyoruz diye de sonradan iyice kötü oldu.
Keşke,
<laughs>
keşke şey, şey yapsaydık, baksaydık hava durumuna.
Şurası ne aşkım acaba? Ay bir an cami sandım biliyor musun ama değil. Ben burada bazen kiliseleri falan görüyoruz ya, kiliseleri de cami sanıyorlar.
Camiler var, camiler var.
Ha burası outlet mi acaba? Araya diyor aşkım.
Hı.
Biz sen yoldan çok gözünü ayırma gene de yiğidim. Bana uyma. Yol uzadı on dört dakika kız. on altı dakika.
Ama biz daha dönüş için gidiyoruz. Biz geri geleceğiz yani.
Ha.
Şu an dönmek için gidiyoruz.
Ha. Ha. <laughs> Yiyecek babası benim oğlumu.
Ha bak. Ha, ayran geldi.
Teşekkürler.
Ayran içecek mi? Hı? Aa, çorba geldi.
Sağ olun, teşekkürler.
Alim bak çorba geldi.
Arkadaşlar düğün çorbası söyledik.
Çorba içersen çok güçlü olacaksın.
Bak çok güzel. Yemeklerimiz çok güzel.
Hadi iç çorba şimdi güçlü ol bakayım.
Çok güçlü olacak benim oğlum çorba içince. Tamam mı? Biraz hasta gibi halim de. Şuraya bakar mısınız? Tadı da o kadar güzel ki.
Teşekkürler.
İnanılmaz iyi. Çok beğendim.
Biraz buraya koy.
Soğusun diye iki tabağa ayıracağız çocuklara da. Başka bir de garsonlar çok aynı şekilde. Gel anneciğim. Alimim çok hastalandı ya.
Ben bekle vereceğim sana.
Al anneciğim. Hmm. Sıcak mı hala?
No, no.
Sıcak.
Hayır. Jumping yapamazsın şu an.
Oo. Bakın Allah aşkına bak bak.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şöyle yüzüne bakın.
You cannot do that.
Şöyle.
You finish eating and then you get down and do it, okay?
Bana benziyor ya. <laughs> Alim büyüdükçe gerçekten bana benziyor. Bak gözlerinin çekikliği. Gücümüklüğü, gücümüklüğü gözlerinin.
Huh?
Balım benim. Gel.
Bas, bas.
Üf yapacağım anneciğim. Bir yerin ağrıyor mu Alim?
Yeah. Aldım.
Ha? Bir yerin ağrıyor mu anneciğim?
Ya öyle yapmana gerek yok. Just hold it like this. Make it, make it.
Bugün sabah geldiğimizde de bize e, takip edilen e, arkadaşlarımız vardı. Onlar da tanıdılar. Teşekkürler.
Evet,
Daha geldi yanıma. <laughs> Benim küçük koalalarım. Ne oldu? Ha. Oo, bak bak. Allah'ım. Herkesin canı yandığında adres belli.
Gel.
Anası. Ne, ne kadar babacı olsalar bile gerçekten böyle canları yandığında hemen anneye koşuyor çocuklar.
Gel. Gel, ben pilav getirdim. Aydın, gel. Pilav getirdim.
Hadi gel. Bak. İyi misin paşa? Gel şöyle biraz git. Çorbanı iç de anneciğim. İçince iyileşeceksin, tamam mı? Alim, Aydın bak baba sana çorba veriyor anneciğim. Aynı kaşıkta içmeyin annem, olur mu? Sana geçmesin. Baban yedirsin sana.
Ee, ama bu kaşık halimden geldi. Bir de hasta olandan. Karıştırdıktan sonra ben de kaldım.
Gerçekten. <laughs>
Ah, ah. Sen onu bırak.
Bir de
Onu bırak.
ay arkadaşlar bir de söyledim biliyor.
Ne var? What did you do? Araba, araba mı? Araba.
Çorba çok güzelmiş gerçekten.
Araba.
Bir de burada da ne başıma geldi. Ee, burada çalışan arkadaşlardan birinin annesi beni takip ediyormuş ve beni sürekli gönderiyormuş. Beni görür görmez tanıdı.
Gel.
Ee, sonra <laughs> geldi annem sizi takip ediyor diye söyledi.
Al bakalım.
Hep anneler beni takip ediyor.
Oh.
Bu kanalın asıl mimarı anneler. Hep <laughs> bütün annelere kucak dolusu sevgiler.
Amen.
Ee, zaten çok yazan oluyor bana, işte çocuğum işte şurada çalışıyor, çocuğum burada çalışıyor, yolunuz düşerse burada çalışıyor falan diye. Gençler genelde geliyorlar. Ee, anneler babalar uzaktan gurbet çekiyorlar çocuklarına. Ee, o da çok zor. Gerçekten çok zor aileden ayrı olmak.
Bak. Hı.
Gel anneciğim. Hadi bunu da ye. Hmm.
Ah.
Aferin benim paşam. Değil mi? Boya kalemiyle boyama defteri getirdiler burada. Ee, şey burada çalışan abiler oğluma. Sevindin mi anneciğim? Bu restoranın adı neydi aşkım? Restoranın adı neydi burası?
Bin bin masal mı? Bir bin masal.
Bin bir Masal mı? Öyle bir şey restoranın adı.
A thousand bin.
Altına yazarım. He?
A thousand tales. Bin masalı.
Ha. Öyleymiş, duydunuz mu? <laughs> Çıkınca tam ismini söyleriz arkadaşlar. Halim gel anneciğim. Arkadaşlar yemeğimiz geldi.
Yemeğe gel.
Oo, inanamıyorum. <laughs> Bu bayağı gösterişli bir şeymiş.
Halim.
Aşkım ben sana fazla olur demiştim ama ya.
Aa, Merhaba. Bu da mı bizim?
Merhaba.
Biz yanlış menü mü söyledik?
What do you do like
<laughs>
Biz bu kadar olacağını düşünememiştik.
Ocak, ocak getirmişler buraya.
Abi, you must get scared.
See? See, there is smoke all around.
There's smoke coming out. Look.
Bakayım hadi gelelim.
Aşkım biz bunu üç gün yeriz yalnız ya. Bu fazla değil mi?
Gerçekten beş kişilikmiş.
Yani keşke dedim ama yok dedi bize anca yeter.
<laughs> Şurada da şu tereyağı galiba değil mi? Ee, tereyağı. Ha, Türkiye'den.
Türkiye'den mi geliyor?
Aslında bekleriz yani.
Zaten buradaki bazı şeyler tam damak tadını sağlamıyor yani.
Burada.
Nine.
Ne? Hadi bu yemeğinizi yapın siz. Ha, beytinin üzerine.
Teşekkürler.
You have to help.
Herkesin derdi ayrı.
Ali bana yardım etmen lazım ama. Yardım etmiyorsun.
Ama biraz yorgun babası ya.
Gördün mü?
Otele gidelim, benim oğlum babası uyusun, dinlensin. Değil mi annem?
But no.
Çok yakın arkadaşlar buraya bizim otelimiz.
No.
O yüzden çok fazla şey yapmayacağız.
O ne? O ne? Niye onu açıyorsun?
Bir yandan üzülüyoruz oteli biraz, oteli biraz şehir dışında seçmişiz diye.
Açmayalım.
Bir yandan da <laughs> burası güzelmiş yani, şey restoran güzelmiş. Hani orada bir teselli olduk. Arkadaşlar sütlacın tadına bakalım dedik. Ama sütlaç inanılmaz güzel. Böyle farklı bir aroma var sanki içinde, bilmiyorum. Bir şey var ama anlayamadım, biraz farklı.
I want to help Aylin.
Ama inanılmaz güzel. Kıvamı falan da çok iyi. Gel anneciğim al. Al. Çok beğendim, mükemmel. Arkadaşlar o kadar çok yedik ki ve kutuları... Aa, limuzin ilk defa <laughs> gördüm Nuri. Gördünüz mü limuzini?
Hı.
Bak şurada.
Ha.
Çekti mi bilmiyorum arkadaşlar.
Gördüm.
O kadar uzundu ki kocaman limuzin. Neyse. Ee, çok fazlaymış. Ben Nuri'ye dedim belki fazladır bilmiyoruz dedim. Ortaya böyle karışık söyleyelim dedi.
Wow.
Arkadaşlar çıktık.
Wow, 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 wow.
O kadar çok yedik ki. Ee, biz aslında böyle normal bireysel menü söyleyecektik. Tavsiye aldık. Tavsiye, bunu tavsiye ettiler bize.
Wow.
O kadar afilli bir şey beklemiyorduk yani.
Wow.
Kendimi ne gibi hissettim biliyor musun? Dilan Polat. <laughs> Afilli sofralı.
Anne, ne yapıyorsun söylüyordu?
<laughs> Neyse.
Ne söylüyoruz annem? Neyse artık geri kalanını e, otele götürüyoruz arkadaşlar. Zaten e, erken yedik yemeği. Acıkırız zaten muhtemelen. Vallahi yarına bile yeter gibi geliyor ama artık.
Evet, otelde de ısıtabilir, mikrodalga var falan.
<laughs> Mikrodalga falan var.
Isıtır ısıtır yiyor.
Isıtırız yeriz. Bir sıkıntı yok onda da. Öyle işte arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyoruz otelimize. Başka hiçbir şey yapamayacağız. Zaten saat de geç oldu. Bugünümüz böyle geçti. Yani yapacak bir şey yok. O kadar çok tanıyan çıktı ki bize, değil mi oraya? Gelen misafirler bizi tanıyor. Ee, şeyin restoranın.
Ama Türk restoranda Türkler beklesin zaten aşkım yani.
E, Türkler var tabii ki. <laughs> O da var.
Biz de niye oraya gidiyoruz? Türkiye'den geldi, Türk yemek özledi diye.
E, Türk. Evet.
Türk yemek aramaktan.
Yani Türkler oraya gittiği için e, tabii ki bizi tanıyorlar. Ee, çalışanlar tanıdı, tanıyor falan. Bayağı güzeldi o yüzden. Ee, ilgi, ilgi, alaka, işte yemekler de çok güzeldi. Ondan da memnun kaldık. Ee, restoranın ismi neydi aşkım, verelim de belki Chicago'dakiler gelmek isterler.
Eight thousand
Ee, bak gerçekten reklam değil arkadaşlar, paramızla yedik ha. Asla bir şeyler düşünmeyin. <laughs>
Eight thousand güzel.
Güzeldi ama yani beğendik. Ee, bir de şey çok komik. Burayı mesela e, yurt dışındasınız ya, şu çok komik oluyor arkadaşlar. Garsonlar geliyor şimdi. E, Nuru da e, Af Afro kökenli olduğu için geliyorlar. İngilizce konuşuyorlar. Ah, sonra ah siz Türk müydünüz oluyorlar. İlk bir kestiremiyorlar bizi. E, genelde öyle oluyor. Şimdi geldik otelimize. E, dinleyelim.
Şu, neyse ya, gidelim ya, o kadar da.
Alim Toş'la ilgileneyim biraz. İnşallah. İyi ki ilaç, ilaç almışım yanıma. Dedim ki orası soğuk, belki çocuklar hastalanırsa dedim. Gerçekten de öyle oldu. Çok öngörülü bir insanım.